Hepinize Lodos'un ikinci bölümünden merhaba arkadaşlar. Hatırlarsanız karakterimiz en son seviye 70 olmuştu. Üzerinde şöyle 14 M para birikti abi. Şimdi ben örümcek zindanından indim. Şimdi beyler indim ben zindandan. Bu savaş kalkanları falan hani 100K tarzı fiyatlara gidiyor. Hani küçümsenecek bir fiyat değil artık. Çok da iyi değil artık da yine 100K iyidir. İşte bu kanlı kaslar falan olsun 80K'dan gidiyor. Özellikle şu Ninja kasları çok güzel fiyattan gidiyor. Onların fiyatlarını 150K'ya kadar çekeceğim. Şöyle beşgenleri 100K'dan koyuyorum. İşte Ninja kaslarını 150K'dan koyuyorum. Çünkü melelik kasıyorlar arkadaşlar büyük ihtimalle. Evet, herkes alıyor valla. Baya güzel fiyattan gidiyor bunlar. Evet, bunları şimdi pazara ekledim. Şu üstümü boşaltayım bir arkadaşlar. Buradan da bir 3M 4M para gelecek. Onlarla beraber artık bir yatırım yaparız. Ufak bir yatırım olacak ama yatırım yapmaya çalışırız bakalım. Ben bir satıp geleyim. Şöyle eğer ki fake değilse bir tane 10M'den 50 kupon alacağım. Güzel, fake değilmiş. Yani kalan da arkadaşlar müzevi alabiliriz. Eğer ki paramız yeterse. Şöyle müzevi tavsiyesi yazdık. 2M ise çok güzeldir. Güzel, 2 tane de müzevi alayım şöyle. Bunları da olabildiğince stoklamaya çalışacağız artık yavaş yavaş. Ben şimdi bu stoklanacak eşyaları depoma koyarım. İşte bu deniz kızı sandıkları olsun, anahtarları olsun. Bunların hepsi para edecektir arkadaşlar. Ha, çok bir şey değil ama yine para mı paradır. Hatta şöyle seviye 70 sandıklarımız var. Onları da açalım beraber. Buradan gelecek efsunlarla beraber bir şeyler yapmaya çalışalım bakalım. Şimdi dostlarım şu arttırma kağıdıyla beraber bir şunu ilk başta 4 efsun yapalım. Çok güzel, yormadan oldu 4 efsun. Şimdi şöyle elimde 2 tane gördüğünüz gibi efsun nesnesi var. Bunları atmayacağım arkadaşlar. Bunları aura kalkanı atarım. Bunları titan kalkanı atacağım. Çünkü şu anda aura yok. Hani sersem güzel para edecektir. Bunları bekleteceğim. Olabildiğince stoklayacağım bunları. En kötü Zodiac yaya atarız. O yüzden bunlar kalsın. Şimdi şöyle balık eventi var mıydı bugün hiç bilmiyorum. Bilgisayar başında değilim. Bakalım bir balık eventi var mı yok mu? Yok, balık etkinliği bugün gelmemiş. Ay ışığı da yok sanırsam. O zaman yapacak bir şey yok hocam. 4 efsun atacağız. Çünkü üzerimde şu anda ep yok. Çok da ep de harcamak istemiyorum. Attım ilkini. 1.5K EP geldi. İkinciyi attım. Tüh be, 6 şimşek değil de 10 şimşek olsa işimizi görürdü. Neyse sağlık olsun. Bunu hemen ben bir depoya kaldırayım. Envanterimi boşaltayım. Hatta şunu da bir 4 efsun yapalım. Tamam güzel, bu da 4 efsun oldu. Yormadıkları iyi oldu arkadaşlar. Yormasın birazcık. Öne geçmemiz lazım. Şöyle başka bir şey var mı? Bunu pazara ekleyeceğim. Geçen bölüm yakalamıştık. 15 rüzgar. 2K EP'si var. Şöyle depoma bakıyorum, başka ekleyebileceğim bir şey var mı? Yok. Tamam, artık kasılmaya gidebiliriz. Beyler şöyle çarşıya geldim. Seviye 74 olduk. Yani çok şükür arkadaşlar. Cidden her C'de, hatta her C'de değil, her odada bir 5-10 kişi kasılıyoruz. C'lerde 150-200 kişi falan var. <laughs> Acayip farklı. Hocam şuradan kutsama küresi lazım bize bol bol. Yani kutsama küresi çok önemli ama hiç mi atmadı acaba? Cidden şu anlık hiç atmamış daha. Bir tane çıkardık. 2 oldu. 2 yetmez hocam. Şöyle en azından bir 4, 5, 4 olduk. 4. Yani zor bir ihtimal. Attım. Eklenmedi. Eklenmedi.
Başarılı eklendi dedi. Şimdi hocam bir tane de şurada kaskımız olacaktı. Kaskımız nerede? Kaskımız da burada. Zor bir ihtimal ama belki geçirebiliriz. O ne yazık ki o da olmadı. Buradan 15 şimşek, yani erkenden 15 şimşek yakalamak istiyorum ikisine de. 29 tane Efsun destemiz var. Baktım artık buradan çok hızlı bir şeyler gelmezse ben de yavaş yavaş ilerleyeceğim. Alt kademe farmları yapacağım. App map yüklemeyeceğim. 15 şimşek arıyoruz buraya. Tabii ki 15 rüzgar şeytan gelirse dururum. 10 şeytan. 15 rüzgar 6 şeytan. Bir kalsın şimdilik. 15 ok savunması vesaire vesaire geçtik. 15 rüzgar. Bir şunların fiyatına bakayım ben bir. Beyler sonunda şükür seviye 75 olduk. Şöyle hocam geldim. Elimde 15 tane arttırma kağıdı var bağlı. Bunları 4 efsun yapacağım. Tanesini 300K'dan aldım. Şöyle hızlısından atıyorum ben. Bakalım kaçta geçecek. Şöyle 9, 8, 7. Evet 5 tane kaldı hocam. Elimde bol bol ay ışığı var. Şöyle ay ışığından birazcık kutsama çıkarmaya çalışacağım. Kutsama küresi. 11 tane efsun nesnem var. Buradan 15 şimşek yakalamaya çalışacağız. Tabii ki 15 şimşek yanına bir 10 şeytan, 20 şeytan harika bir şey olur. Bir tane bunu attım, bir tane bunu attım arkadaşlar. Hocam şöyle baktık, 2 kat eşya düşürme 8 olmaz. 20 şeytan 1 KP. Şimdi bu kalsın bir. Hani şimşeği bir şekilde belki elde edebiliriz. Attım buna. 6 ateş. Ulan bu da full gelse. Acayip deli para ama ne yazık ki olmadı. Attık 15 ateş 2000 EP. Arkadaşlar bu da geçilmez ya. Bu da geçilmez. Kaç ev arttırma kağıdım var? 6 tane var. Bir tane daha şöyle alıp geleyim ben. Evet 500K'ya aldım. Bir tane attım hocam. Geçti, çok güzel. Şöyle umarım 3'te kalmaz. Yani şu malzeme da açacağım ama. 3. geçti. Eklenmedi. Eklenmedi. Evet abi şu mağazalık böyle bir şey derken. Şükür geçti, gene iyidir. Kutsama küresi bir tane varmış. Şöyle beraber atalım. Oyunda arkadaşlar şu anda oy iyi güzel. Bu da geçti. Ay işi etkinliği var. 2 günden beri. Ay ışığını sadece hileciler kasıyor ve oyunda acayip bir lag var. Değişik hocam hepsini şöyle vurdum. Hiç güzel bir şey yok. Bir tane daha attım. 6 rüzgar. Bir tane daha attım. 15 rüzgar 5 ip absorbe. Bir fiyatına bakayım şunun. Ne ediyormuş? Evet en kötü 25M arkadaşlar. En kötü 25M yapıyormuş. Hip absorbesi de var. O da bir artıdır. Bir de şöyle 15 ateşin fiyatına bakmak istiyorum. Ateşi şu an çok para etmez ama. Çünkü seviyesi yüksek. Ama yine para edecektir. Çok güzel arkadaşlar. O da en kötü ihtimalle 33M arkadaşlar. Buna benzeri 33M. Şu 20 şeytan sanırsam tek işine yaramaz. Yani tek başına durmaz gibi. Çünkü elimizde arttırma kağıdı da kalmadı. O yüzden bunu bozacağız. Attım şöyle bir tane. Yine 20 şeytan 5 ip absorbe. Bir tane daha attım. Ateş 4, 10 yarı. 10 yarı bakalım bir belki para eder çünkü hani sunucu başı böyle itemler para ediyor arkadaşlar. Evet bunları pazara şu şekilde ekledim. Yani bu fiyattan pazara attım. Giderlerse iyi olur. Evet size bakın bir tane şimdi hile göstereceğim. Bak abi izle. Bak item yere düşmüyor arkadaşlar.
Bakın item yere düşmüyor. Evet, geçen gün almıştım arkadaşlar. Ben bunların para içini biliyordum. Şöyle tanesi 2M'e kadar yükselmiş. Bunların ekleyeceğim ben şimdi 2M'den. 300K'dan 400K'dan aldım ben bu arada bunları. Bunlar da full yerden düştü arkadaşlar. Evet, anahtarlar satıldı 2M'den tanesi. Şöyle 10M hocam para geldi üzerimize. Beyler güzel bir kumara gireceğim. Bir tane şuradan lanetli kılıç alıyorum hocam. 59 hep verdim buraya. Amacımız buradan bir 20 şeytan yakalamak olacak. 25 tanesini 5M karşılığında aldım hocam. İlk başta bir 2 efsun yapmaya çalışacağım. Belki 2 efsun yaparken gelecek. 4 ölümsüz, 1 kritik, 2 yavaşlama. Evet, 2 efsun oldu. Şimdi biraz da bundan alacağız. Yani biraz dedim 10 emlik arkadaşlar. 25 tane şansımız var. Haydi bismillahirrahmanirrahim dedik. Olmaz hocam. Geçtik. 20 ork, 15 ok savunma. Ne yazık ki. 20 hayvan, 10 bıçak, 10 ok, 6 hayvan, 10 mistik, delici. Bak hepsinin 20'sini verdin. Hadi bakalım şeytanla verirsin inşallah. Şansımız tükeniyor. 10 hayvan, 10 hayvan. Şöyle bir yer değiştirdim. Vurdum. 10 kritik, 5 bayılma. Bakalım bir para ediyor mu? Evet hocam şöyle geldik. 5 yarım. Max CP. Ah be ya. 2 şeytan. Olmaz hocam. 4 zeka. 6 hareket hızı. Ork 20. Çan 2. Evet şöyle 2 efsun oldu. Attım. 10 hayvan. Vurdum. 10 şeytan. Bakalım para ediyor mu 10 şeytan? Bu sefer 20 şeytan istiyoruz. 8 zehirleme gelmiş direkt. Ama iş yapmaz tabii ki 8 zehirleme. Attım şöyle. Kılıç 2. Çiftel 2. Çeviklik 2. Şöyle 2 efsun oldu. Attım. 10 ork. Son 5 hakkımız kaldı. 10 mistik. 10 büyü hızı. 20 mistik, 8 zehirleme. Evet para etmiyor abi 20 mistik. Attım. 6 şeytan para edeceğini düşünmüyorum. Attım şöyle. Gelmedi hocam ne yazık ki. Bunları yakaladık. Bunları ben pazara atayım mı? Artık ederi neyse bilmiyoruz da. Şunu 7.5 hemen atacağım. Bunu 15 hemen atacağım. Vallahi beyler bunu değiştirsek de aslında iyi olur ama. Evet şu kalanları da kostüme atayım. Belki bir şimşek getirirsek 500 EP. 500 EP şimdilik kalsın. Şunu atalım. 6 hayvan. HP üretimi. HP üretimi. Şimdi bu kalır. Bunu attık. İkisi de 2 efsun oldu. Ulan alalım bakalım, bir bakalım bir şeyler gelir belki. 3 şansımız var. 3. 3 taneden bir 10 şimşek bizi var ya havalara uçurur. Attım. Olmadı. Attım. 6 rüzgar attım. 15 şimşek. Sen adamsın be. Sen adamsın. Yemin ederim adamsın. Fiyatına bakalım bir. Evet hocam şöyle 15 ateşli bileziğimiz satılmış. 27'm karşılığında onu aldım hemen şöyle üzerime. Dostlar şöyle yerden itemleri çöpçülük yaparak alırken bir tane güzel bir şey düşürdük. Yani daha doğrusu aldım yerden. Birazdan size göstereceğim. Bak şu C'ye yeni girdi. Neyse şu şekilde 29 ortalama arkadaşlar. Büyük ihtimalle para eder ama ne kadar eder birazdan beraber bakacağız. Buradaki arkadaş birazcık cins çıktı. Hızlısından şuradan neyimiz var neyimiz yok bir alıp buradan bunlayalım. Evet, çöpçülük bitti şimdilik. Bakalım şöyle bunları satalım hocam. 56K param var üzerimde. Hepsini satacağım, karşınıza geleceğim. Evet abi 10 M paramız oldu. Bir tane de şöyle çakır kuşu var arkadaşlar. 34 ortalama. Yani bilmiyorum para eder mi? Şimdi gideceğim bir şunları da pazara ekleyeceğim. Bunlardan da güzel bir para gelecektir. Kalan parayla da artık kötü ruhtur müzevidir onları alacağım. Ondan sonra tekrar sürgün mağarasına çıkacağım. Beyler sürgün mağarasına indim. Şöyle seviye 85 olduk. Üzerinde bayağı bir mama var. Bunların hepsini bir satayım geleyim. 3M paramız var. Bakalım ne kadar kadar yükselecek. 11M oldu arkadaşlar. Bir de ben Metin Plus aldım. Metin Plus'tan bildiğiniz gibi şöyle ekstra sandık veriyor bizlere. Onları da bir kabul edelim. Şöyle beraber açalım. Şimdi hocam buradan 5 tane BK seçeceğiz. 5 tane Efsun nesnesi verdi. 5 tane arttırma verdi. Güzel. Parşömen güzel. Kritikleri birleştirelim. Bu marka sandığı kalsın. Şunları açalım. Buradan bizlere çok güzel sayıda Efsun nesnesi gelecek. Evet şöyle üzerimde birazcık M varken de şu simyaları yukarı atmak istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 8 tane ejderha sandığı geliyor arkadaşlar bu sunucuda. Tabii ki bu seviye 90 olduğumuz zaman bir sanırsam 10 tane daha veriyordu diye hatırlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi Yakut'a bak, elmasa bak, yeşime bak. İyi gene safiri azaltmış. Bu şekilde hocam bir altyapımız var. Yontulmuşlar da bu. Oo bak burada şölen yapmış Yakut. Enderlerimize bakalım. Bir yeşim var. Güzel, ben şimdi bunları hızlısından vurayım. Sizlere hızlandırılmış şekilde buraya bırakırım ben burayı. Şöyle 10x'ten başlayalım. 1'de 0. Grenel'e devam edelim. 2'de 1. Yani safir deneyemiyoruz bile. Bir yeşim deneme hakkımız var. Yaktı hocam. Şöyle geldik. Yakut çok önemli. Yani geçmesi lazım Yakut'un. Allah razı olsun. Yani Yakut'un geçmesi iyi oldu hocam. Abi pazarımızda çok güzel bir satış var. 74 emlik bir satış var. 2 kat eşya düşmeli bileziğimiz gitmiş. Yani bir tane burada kostüm fişimiz vardı. O gitti abi. Şöyle 74 em üzerime alıyorum. Toplamda 81 emlere kadar ulaştık. Birazcık bir şeyler stoklamaya çalışacağım. Hani uygunundan bakacağım artık ne var ne yoksa. Bir bakayım, araştırayım, ben geleceğim. Abi şurada bir tane 15 rüzgar şöyle kostüm var. 5M karşılığında kurmuş arkadaş. Bunu ben 7M'den 7.5M'den pazara sallayacağım.
Yani gideceğini düşünmekteyim. Bir de şöyle 18 tane Zen fasulyesi aldık. 800K'dan başladı, 900K'ya kadar toparladım hepsini. Şu 61M'e de bir yatırım yapayım. Hemen geleceğim. Vallahi beyler şu şekilde yapacağım. 10 tane müzevi alacağım. Yani sabahleyin aldım. 31M'e aldım ben. 43M'e yükselmiş. Yani almasam daha çok yükseliyor ne yazık ki. Bunu aldık artık. 43M buraya bağladık hocam. Kalını ile yine aynı şekilde kötü ruh alacağım. Çünkü onların fiyatları fazla yükselmemiş. Şu Arap fake mi? Arap fake. Bu kardeşimiz değil ama. Şöyle bir paket aldım. Bir paket daha alıyorum. Tamam, güzel. Yani güzel bir stok yaptık hocam. Şimdi abi şöyle bir tane tek efsun bileziğim var. Şurada arttırma kağıdıyla beraber bunu bir 4 efsun yapalım. 2 geçmedi. 3, 4, tamam. Bir de şurada Ayşe'm var. Ayşe ile beraber bunu 5 efsun yapalım. Hatta kürem varmış bir tane. Küreyi saladım. Oo, çok güzel. Şöyle 5 tane efsun nesnesi var. Oyun bizlere daha verilip 10 dakika oldu. Şöyle beraber vuralım. 2 kat eşya düşürme güzel para ediyor şu anda. Umarım bir tane daha yakalayabiliriz. 10 şimşek geldi. Yanında hiçbir şey yok. Geçtim. 10 şeytan olmaz hocam. 10 şeytan boş. Geçtik şöyle. 20 ork. Son 2 kaldı. 10 şeytan, 10 ay, 20 hayvan vesaire vesaire. Evet abi, oyunun verdiği efsun bağlı. Belli yani. Bunun bağlı olduğu belli yani. Şimdi reisler çok yavaştan, acayip yavaştan ama baya bir ağır şekilde 8 tane karakter kasmayı planlıyorum bu Sura'nın harici. Bir tanesi Duran Man, Duran adam. Yani seviye 14 oldu. Şimdi hocam bununla kasacağım. Çünkü bunun otomatik av da var. En azından 7 gün boyunca hep harcamamış olacağız. Şimdi diğer karakterlerimi getireceğim. Şu anda Sura'yla sürgündeyim. Zaten altta görüyorsunuz. Mama toparlayınca bunlara bir artı 6 item dizeceğim inşallah. Ondan sonra bunların hepsini çok ağır bir şekilde seviye 60, 70, 80'e doğru yükselteceğim. Örümcek zindana girmeyeceğim çünkü şu anda orası full değil arkadaşlar. İlk amacım işte ikinci köyde seviye 40 olmak, sonra çölde 50. O şekilde ilerlemeyi planlıyorum. Bakalım neler olacak. Ben hepsini bir getireyim, ondan sonra başlayalım. Evet, bunları da arkadaşlar şöyle seviye 10 yaptım. Bir tanesi 18, bir tanesi 19. Gruba aldım abi. Şimdi hepsinin otomatik av yok. O yüzden hepsini AFK'ya bırakmayacağım. İki tanesinde sanırsam otomatik av var. Ruby Charon'dan kalma. Onlar atak yapacağım. Diğerleri arkadaşlar sadece duracak. Bunları da seviye 90'a kadar, en kötü ihtimalle seviye 90'a kadar götürmek istiyorum. Abi çünkü seviye 90'a kadar gidersek güzel şekilde hem arttırma kağıdı birikiyor hem efsun nesnesi birikiyor. Onlar bize lazım olacak. Şimdi Sura'mın birazcık envanteri fullensin. Ondan sonra ineceğiz. İtemleri satacağız. Atak karakterlerimi alacağım arkadaşlar, itemlerini. Bunlar artık kasmaya başlayacağız. Bir de hiç güzel BK çıkmadı. Biliyorsunuz ki seviye 10 olduğunuz zaman sizlere 2 tane BK veriyor. Yani toplamda 16 tane BK aldım abi. 16 tane BK'dan bir tane büyülü zırh BK çıktı güzel. Bir tane de ejderha yardımı çıktı. Onun harici diğer hiçbiri para etmiyor ama sağlık olsun, sıkıntı yok. Envanterimi mamayla topladım abi. 2.5 M'de paramız olmuş. Pazarımızda ise şöyle bir toplamda 7 M'lik satış var abi. Aldığımız kostüm 7 M'den gitmiş. Sizlere bahsetmiştim yani Daha bir saat olmadı arkadaşlar onu alalı. Şöyle ben ilk başta mamaları satayım. Bakalım toplamda kaç M paramız olacak. Evet, güzel para hocam. 25 M, 24 M, 300K'lık bir paramız oldu. Şimdi beyler çok güzel bir şey yakaladım. Şöyle bakın şimdi bunların artı 8'leri 40 M arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artı 8 5 efsun 10 ateşi var. Ama hani bunun 10 ateşi var diye 40 M değil arkadaşlar bu. Bilginiz olsun. Ama artı 8 düzleri de 200K 300K. Şimdi ben buradan alacağım bir 4 tane. Elimdeki arttırma kağıdı 44 tane var hocam. Yani yapabildiğim kadar yapacağım. 35 M'den de pazara sallarım. Hem de elimizdeki arttırmaları da bu şekilde bitirmiş oluruz. Ben hızlısından atayım çünkü şu an burası çok laklı. Atayım geleyim en son. Evet, 5 tane kutsama küresi attı işi. Şansımız deneyeceğiz. Çok güzel, 1'de 1. 2'de 2. 3'te 3. Yapma. Olsun hocam. 3, bu bile çok güzel bence. Şimdi hocam hepsine bir tane efsun atacağım. Hepsine bir tane bağlı efsun atacağım. Şu 5 efsunlara. Hani 10 ateş belki gelirse biz de atarız yani. 45 hemen atarız. 10 ateş gelsin. Bir tane bunu attım. Yapma be. Full gelsin. Ne full gelmezse bağlı da. Gelse iyi olurdu. Yarı geldi. Şunu attım bir tane de. Vallahi 10 şimşek 10 şeytan para eder abi. Bu çok güzel para eder arkadaşlar. O yüzden bir 4 tane daha atıyorum. Şuna bir şey gelmedi. Bu arada 20 ölümsüz falan gelirse de kalırım. Oğlum 6 rüzgar 6 şeytan sen ne gösteriyorsun böyle ya? Neyse arkadaşlar bunu fazla harcamayalım, 50 tane kalsın. Şimdi şunun güzel para edeceğini düşünüyorum. Bunları 35 M'den pazara ekleyeceğim. Bunu da bir 60 M'den atacağım pazara. Bence gider 10 şimşek 10 şeytan. Hala sürgünde çok kişi var arkadaşlar. Para edeceğini düşünüyorum. Şunları şöyle 37 M'den pazara sağladım ben. Hatta 35 M'den sağlayayım arkadaşlar. 51M. 51 M'den de bunu pazara attım. Vallahi bunlar giderse acayip güzel para kazanırız. Evet dostlar, en son artık ninja okçularımızı kasarken bugün günlerden çarşamba, şu anda sunucu bakıma girdi. Yani bakıma girmişken de bu bölümün de burada sonuna gelelim. Eğer ki buraya kadar geldiyseniz desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Çünkü bir önceki bölüme baya bir az izlenme oldu. Beğeni zaten yok denecek kadar az. Yorum 2 tane veyahut da 3 tane var. Hani desteklerinizi bekliyorum. Yeni sunucuda güzel planlarımız olacak. Eğer ki dostlarım sizler de derseniz ki Emre şunu yap dersiniz. İşte Emre 16'na karakter kas, meleğe gir, Emre Hidra'ya gir, Emre 5 karakter Jotun yap veyahut da direkt Sura'yı güçlendir derseniz ona göre bir ilerleme sağlarım. Umarım bölümü beğenmişsinizdir. Buraya kadar geldiyseniz de desteklerinizi bekliyorum. Çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.